Evrendeki hız.
Eğer gezegenlerin dönüş hızları biraz daha yavaş olmuş olsaydı, o zaman bu gezegenler hızla Güneş'e doğru çekilirler ve sonunda Güneş tarafından büyük bir patlamayla yutulurlardı. Tabii bunun tersi de mümkün. Eğer gezegenlerin dönüş hızları daha hızlı olmuş olsaydı, biraz daha hızlı olmuş olsaydı, o zaman Güneş'in çekim gücü onları tutmaya yetmeyecek ve gezegenler uzaya savrulacaklardı. Ayrıca burada söz konusu dengeler son derece önemli. Çünkü gezegenlerin Güneş'e olan uzaklıkları ve aynı zamanda kütleleri birbirinden çok farklı. Bundan dolayı hızları da dönüş hızları da birbirinden farklı olmak durumunda.
Rabbimiz yarattığı tüm yaşamsal faaliyetler için muhteşem bir hız belirlemiştir. Allah'ın dilemesiyle her an oluşan bu hız sayesinde tüm evren varlığını devam ettirir. Allah'ın yarattığı tüm canlılar üzerindeki sonsuz gücü Fatır suresinde şu şekilde bildirilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz Allah gökleri ve yeri zeval bulurlar diye her an kudreti altında tutuyor. Andolsun eğer zeval bulacak olurlarsa kendisinden sonra artık onları kimse tutamaz. Doğrusu Allah halimdir, bağışlayandır.
Dünyanın dönüş hızı. Dünya sadece yirmi dört saatlik bir süre içinde kendi etrafındaki dönüşünü tamamlar ve bu sayede geceler ve gündüzler kısa sürer. Kısa sürdükleri için de gece ile gündüz arasındaki ısı farkı çok azdır. Dünyanın kendi etrafındaki yüksek dönüş hızı, yeryüzündeki ısının dengeli dağılımına yardımcı olur. Böylece pek çok canlının yaşayabileceği ideal ısı ortamı oluşur. Eğer bu hız gereken seviyede olmasaydı, canlılar için yeryüzü, yaşanması olanaksız bir yer haline gelecekti.